Evet arkadaşlar. Bu sefer E T S iki nasıl araba modu yüklenir onu işleteceğim. Şimdi arkadaşlar Google'a giriyoruz. Burada ben onu ayar şey etmiştim. Buraya ay YouTube'a girmişim ben. <laughs> Buraya E T S iki bir nokta araba modu yazıyoruz. Buradan istediğinizi indirebilirsiniz. Şöyle ben bu siteyi seviyorum. Bu siteye girdim mesela. Ee, neyi indireyim? Mesela durun arkadaşlar şöyle bir bakayım bu arabalara da. Hemen bak gel indirmeye, arabaya bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu indirmeye karar verdim. Download basıyoruz arkadaşlar. Bu geliyor. Böyle bir site geliyor. Buraya create download arkadaşlar devam edeyim. Böyle bakın. Bir daha göstereyim isterseniz. Şunu iptal edip olmadı herhalde. Şuna giriyoruz. Şunu kapatıyorum. Download'a basıyoruz. Create download link diyor. Gelecek. Burayı kapatın. Biraz bekleyin. Ya da beklese gerek varmış. Aynen. üç saniye, iki, bir. Kendiliğinden ediyor arkadaşlar. Bakın sağ alt köşede oyunumuz yükleniyor. Hemen yüklensin. Bu arada arkadaşlar kanalıma da abone olup beğeni atarsanız sevinirim. Şöyle kanalım Alper Günay. Beğenip videolarıma beğenip kalp atarsanız, takip ederseniz, abone olursanız böyle videolar gelmeye devam edecek. Arkadaşlar yüklendi. Böyle bu S C S S olur. Eğer klasörde iniyorsa klasörü açın ya da öyle bir şey vardı. Şöyle bir hemen göstereyim. Mesela şunu. Şurada şöyle. Valla burada göstermiyor arkadaşlar. Şunu deneyeyim bir de. Burada da göstermiyor. Niye ki? Klasörü şeyi aktar diyordu. Hiçbirine göstermiyor arkadaşlar. Olsun. Tamam arkadaşlar, ben bunu göstereyim. Bir dahakinde onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar en önemli yere geldik. Bilgisayara giriyoruz. Buradan yerel disk değil tabii ki yerel disk. Belgeler E T S iki var. Gördüğünüz gibi. Ona basıyoruz. Mod diyoruz. Moda basıyoruz. Burada şimdi arkadaşlar şöyle şunu küçülteyim. Nereye indirdik? İndirilenler.
Arkadaşlar bakın ne indirdiydik? M beş F on. F onu şöyle buradan alıp buraya aktarıyoruz arkadaşlar. Şu an mod yüklendi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burayı kapatıyorum. Burada da işim kalmadı. Şimdi oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi arkadaşlar buradan mod yöneticisine giriyoruz. Burada bakın geldi. Buraya şöyle açık diyor ve değişiklikleri onayla diyor arkadaşlar. Ona basıyoruz. Şu an modumuz yüklendi. Oyuna devam et diyoruz. Sihirbaza atla. Hemen girdik arkadaşlar. Buradan çekici galerileri. Buradan mesela nereye gireyim? Mod bayisine, he. Burada mod bayisine erişin diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol alt köşede. Basıyoruz arkadaşlar. Geldi. Buna satın al diyoruz. Şöyle burası yok, şuraya atalım. Böyle tamam diyoruz arkadaşlar. Şu an arabamız oldu. Ben sür diyorum. Böyle de arabayı sürebiliriz. Arkadaşlar bir dahaki videomda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım.